Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif pankek. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İlk önce malzemelerimizi karıştırmakla başlayalım. Ben pankekim için iki yüz elli gram un kullandım. yetmiş gram pudra şekeri, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya kullandım. Önce kuru malzemelerimizi karıştırıyoruz. Kuru malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üç tane yumurta, sarısı ve beyazı, iki yüz mililitre süt ve krema ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Güzel cıvık bir harcımız oluyor. Ve bir tane portakal rendeliyoruz üzerine. Yani portakalın tamamını değil ama ve portakalın beyazının kaçmamasına dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi cıvık bir harcımız oldu. Normalde krep hamur, krep hamurundan biraz koyu. Ve bunu yaklaşık iki saat dolapta dinlendiriyoruz. Eğer ki sabah kahvaltı için yapacaksanız bunu akşamdan yapıp dolabınızda bekletebilirsiniz. Şimdi pişirme işlemine geçerken tavamı, ocakta ısıttığım tavamı normal peçete yardımıyla yağlıyorum. Ve kreplerimi, pankeklerimi dökmeye başlıyorum. Pankeklerimi ilk çevirme aşamasında üzerinde kabarcıklar çıktıktan sonra çeviriyorum. İyice kabarmasına dikkat edin. Eğer kabarcıklar çıkmazsa pankeklerinizi çeviremezsiniz. Görüyorsunuz üzerinde iyice kabarcıklar çıkıyor. Ve sonra çeviriyoruz. Ortalama çevirdikten sonra bir dakika daha bekletiyoruz. İki tarafı da kızarınca ocaktan alıyoruz. İşlemimize aynı şekilde devam ediyoruz. Pankekleri farklı formlarda da dökebilirsiniz. Ben bunları normal porsiyon olarak, yani üç tanesi bir kişiye yetebilecek şekilde döktüm. Ve küçük küçük de dökebilirsiniz normal bir kaşık yardımıyla. Yani kepçeyle değil de kaşıkla küçük porsiyonlar halinde de dökebilirsiniz. Siz nasıl yemek istiyorsanız o şekilde dökebilirsiniz. Ama pankeklerimizin piştiğini, üzerinde kabarcıklar olmasına dikkat ediyoruz. Bunu normal kahvaltılarda, akşam yemeklerinde tatlı olarak sunabilirsiniz. Biz bunu öğlen tatlısı olarak yaptık. Öğlen yemeği yiyeceğiz. Meyveli, üzerine güzel Nutella'mızı sürdük.
Kivi ilave ediyoruz en alt kata. İkinci kata fazla e, krema, çikolata sürmüyoruz. Çünkü çok yoğun ve tatlı olmasını istemiyoruz. Bunun üzerine de muz ilave ettik. Meyveli, lezzetli, sağlıklı bir pankekimiz oldu. Bu normal orijinal bir tariftir. Bunu her tarafta krema kullanmazlar. Ya, bu tarifimiz orijinal bir tariftir. En üst kata da hiç krema sürmeden koyuyoruz. Kapattıktan sonra üzerine eşimin yaptığı çilek reçeli vardı. Çok hoşuma gitti. Onu döktüm. Ve en üstüne pudra şekeri eleyerek servise hazır hale getirdim. Ve şimdi tadım aşamasına geçelim. En çok sevdiğim aşama. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Saygılar diliyorum. Bu arada videoyu ilk paylaşan yine eşim oldu. Ona da teşekkür ediyorum.